Sana problem doktoru diyorlar. Çünkü sen çocuklara problem çözmeyi öğrettin matematikte.
Evet.
Ve bu ilgimi gördü.
Çok ilgi gördü çünkü problem çözemiyoruz. Yani Türkiye, Türk halkı olarak bence problem çözemiyoruz. Problemleri biraz büyütüyoruz. Hani sana şey diyorlar ya, İngilizcenin matematiğini yazan adam. Aslında biz de şöyleyiz, biz de İngilizce olan matematiği Türkçeleştirdik diyebiliriz. Çok karışık ama biz daha da basit indirgiyoruz aslında.
Benim çok ilgilendiğim bir alanda ilgilendiğim bir profilsin sen.
<laughs> Eyvallah.
Çünkü senin gibi insanları çok seviyorum ve hep onları incelemeye çalışıyorum. Sen lise sonda aslında çok da parlak olmayan bir öğrenci olarak liseyi bitirdin.
Hiç parlak olmayan. Tabii tabii.
İlk girdiğin sınavda başarısız oldun.
Çok başarısız oldum.
Üniversite sınavında. Sonra bir daha denedin.
Bir daha denedim. Sonra hatta bir daha denerken evet ben ders çalışayım dedim, bir trafik kazası geçirdim.
Yine olmadı.
Ciddi bir trafik kazasıydı. Biraz bekledik, işte orada hastane süreci oldu. Gene olmadı. Sonra bir daha gene olmadı.
Sonra
Bırakmadık ama dördüncü kere girişte ikinci sınavı neredeyse fullleyerek 11 birinci oldum.
peki dördüncü girişinde ikinci sınavı fullerken bir şey mi keşfettin?
Evet.
O dördüncü hazırlanışında sen bir bug mı buldun? Yani bir şey mi buldun?
Evet. Tabii ki.
Ne buldun?
Ya aslında düşündüğümüz kadar zor değil. Aslında neyi fark ettim? Şunu fark ettim. Şimdi biz mesela alışveriş problemleri, problemler içinde en çözülemeyeni. Sonra düşündüm, dedim ki ya bizim bakkal amcalarımızın çoğu ilkokul mezunu. Ama inanılmaz hesap yapıyorlar. Yani 100 kalem ürünün karını, zararını, alış fiyatını, satış fiyatını hesaplıyor. Bunlarla bir şeyler yapıyor ama bizim öğrencilerimiz kar zarar yapamıyor. Dedim ki demek ki biz bunu büyütüyoruz gözümüzde. Bunu biraz daha basit bakmaya çalıştım. Biraz bakkal matematiği gibi bakmaya çalıştım. Öyle derler bazen. Bunu basitleştirdik, bir baktık hakikaten çok basitmiş.